Yandır. Anne de yandırmış. Sonra su görür ki onun içinde zehirli kurt, kurt var biraz. Zehirli. Anne bak. Anne bak doğru. Muhammed doğru diyor sallallahu aleyhi ve sellem. İkisi sabah gitti Peygamber yanına, Müslüman oldu.
Elhamdülillah.
Sünnet çok.
O kadar fayda.
Peygamber sallallahu ne diyoruz son hutbada? Değerli arkadaşlar, vallahi billahi bugün ümmetin ihtiyacı var birlik, birinci, birlik, birlik, birinci.
Bu Japon, Japonya'dan Nimetullah. Türkiye'den yirmi beş yaşında Ali Hoca.
Birlik.
İki, ikinci hadis.
Bangladeş.
Me Pakistan, Pakistan.
Pakistan.
Bangladeş hala değil mi?
Evet, değerli arkadaşlar, Sallul Habibül Salavat, Allahümme salli ala.
Bangladeş var. Bunlar da Pakistan. Suriye hocam. Suriye, bu Suriye.
Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş son hutbada
Haccetül Veda.
Haccetül Veda, Medine Medine. Ey sahaba, ben sizin içinde iki şey bırakıyorum.
İki şey bırakıyor.
Evet. Biri Kur'an ve biri benim sünnet. Eğer siz bunu muhkem tutuyorsunuz, onun amel ediyorsunuz, siz dünyada galip olursunuz.
Dünyada.
Evet, dünya gördü elhamdülillah. Osmanlı İmperial elhamdülillah. Dünya gördü, şahit, tarih şahittir ki altı yüz yıl dünya galip oldu olmadı? Oldu kardeş.
Naam.
Oldu.
Osmanlı.
Osmanlı, evet. Ana hubbak Osmanlı, ana hubbak. Ben seviyorum. Mina Murşid.
Osmanlı'yı seviyorum. Osmanlı'yı seviyorum.
Seviyorum, evet, evet. Mina Murşid Hazreti Mevlana Muhammed İlyas Kadri, Pakistan'da büyük şeyh elhamdülillah. O çok seviyor. Dedi ki Osmanlı vakit elhamdülillah tüm dünyada galip olmuş. Niçin? O hakikaten Kur'an amel yapmış, sünnet amel yapmış. Değerli kardeşler, siz de sizin irca var, her kardeş ne amel yapıyorsunuz onunla önce niyet eyle ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu böyle yapmış. İnşallah kadar sizin çok sevap var.
Amin.
Dua var, Allah biz bunu amel yapma nasip eylesin.
Amin.
Ve ma aleyna illel belagul mubin. Bir ilan var inşallah, her perşembe iki telli İstanbul'da, iki telli'de bir cami var.
İçeride camileri var bunların. Oraya davet ediyor.
Cami var orada, Medine Mescidi inşallah. Orada her perşembe davetimiz, sohbeti var, hamd daveti var.